Bugün sizlerle beraber ne çizeceğiz biliyor musunuz? Haydi gelin hep birlikte bakalım. Şu anda elimde. Evet arkadaşlar, bir tahmininiz var mı? Avucumun içine sığan, evlerimizde bize arkadaşlık eden. Evet, hepiniz bence tahmin ettiniz. Haydi gelin görelim. Evet, gitti. <laughs> Bulut'cum, hadi buraya gel. Hadi buraya gel de beraber çizelim. Arkadaşlarımız bizi bekliyor karikatür için. Bulut beni dinlemiyor. <laughs> O zaman masada dur. Olur mu? Masada durmak ister misin? Evet Bulut, bugün seni çizeceğiz. Evet Bulut'cum, devam edelim mi? Evet, devam edelim diyor. Bulut, ne dersin, bu kuş senin gibi mavi olsun mu? Olsun, <laughs> olsun mu? <laughs> Eğer öyle diyorsan kanat çiz.
Kalem açıyor.
Kalemin yok. Bir şey olur mu? Hadi gel. Merhaba arkadaşlar. Karikatür eğitimimizde bugün yine sizlerle beraberiz. Sizlerden çok güzel çizimler geldi. Yakında onları da sizlerle paylaşacağız. Bizleri takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet Bulut, bugün seni çizeceğiz. Haydi gelin dersimize başlayalım. Öncelikle kuşumuzun gagasından başlayacağım. Burnumuzu ve gözlerimizi yaptık. Daha sonrasından kaşlarımızı çizelim. Bulut hadi bana gel. Gel hadi. Kuşumuzun kafa kısmını oluşturacağız. Yerini yapıyorum. Bulut sanırım karikatürü çizilecek diye çok heyecanlı. Durduğu yerde duramıyor. Evet arkadaşlar, bugün Bulut bizlere eşlik ediyor. Biliyorsunuz ki biz hayvanları çok seviyoruz. Elimizden geldiğince de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizlerin de karikatürünü çizmek istediğiniz hayvanlar varsa bizlere yorum olarak bırakabilirsiniz. Bizler de bunu sizler için karikatür olarak çizebiliriz. Evet Bulut'cum, devam edelim mi? Evet, devam edelim diyor. Evet arkadaşlar, devam edelim çizimimize. Vücut kısmımızı oluşturmaya başlıyoruz. Ayak kısımlarını yapacağım.
Ve bu kuşumuz bir dalın üstünde dursun. En son olarak da kuşumuzun kuyruğunu yapacağız. Şöyle kanatlarını da koyalım. Bulut, ne dersin, bu kuş senin gibi mavi olsun mu? Olsun, <laughs> olsun mu? <laughs> Eğer öyle diyorsan kanat çırp. Haydi gelin boyamamıza geçelim şu anda. Evet arkadaşlar, bugünkü çizimimizi de tamamladık. Sizlere şöyle göstereyim. Çok güzel bir muhabbet kuşu çizdik. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs> Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.